Herkese tekrardan merhabalar. Şimdi Saraybosna'ya geldik. Saraybosna'yı gezeceğiz. Hostelimize geldik. Kısa bir odamızı göstermek istiyorum şöyle. Şöyle de bir manzaramız var. Hemen çarşının içinde bulunduğumuz yer. Buranın adı Hostel Residence diye geçiyor. Gayet güzel bir karşılama yaptılar. Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. Şimdi şehirde her yerde kar var. Şöyle çatıda görebiliyorsanız. Bakalım. Biz de şimdi yerleştik. Dışarıya çıkıp bir şehir turu yapacağız. Şimdi biz hostelden çıktık. Hostelimi göstereyim. Hemen şurada. Ara sokakta kalıyor. Böyle bir caddeye açılıyor hemen kapısı. Şuraya geldik. Şöyle bir para bozdurma yeri var. Orada 50 euro bozdurduk. Bosna Hersek markı olarak 97 mark yapıyor. Gece konaklaması olarak ne kadar verdim? 15, 14. 14 euroya denk geldi bir geceliği. Burada da böyle bir çarşı. Bizim aynı şey kapalı çarşıya benziyor. Şöyle bir giriş kapısı var. Bu şekilde. Şurada da küçük bir bıdık var. Şöyle.
Şöyle baş çarşıdan ilerlerken burada müze varmış. Adı Gazi Hüsrev Müzesi diyor. Evet, şurada da bir bina var. Ha, bu bizim şeydeki Konya'daki Mevlana Müzesi'ne benziyor. Evet. Şöyle giriş ücreti 10 BAM diyor. Burada da günleri yazıyor. Bu şekilde. Evet, baş çarşı meydana gelmiş bulunmaktayız. Ben şu tarafa doğru ilerleyeyim, oradan geçeceğim. Burada para çeviricileri bulabilirsiniz bu meydanda. No, no, no. Şöyle oturmalı kafeler burada mevcut. Burası tabii ana cadde. Muhtemelen işte otobüslerin falan geçtiği. Böyle bir alan. Burada bu şekilde güvercinleri besleyebiliyorsunuz. Bakın abi burada şu anda avucunda buğdaylarla besliyor. Evet, bu şekilde besleyebilirsiniz. Burası güvercin yuvası resmen. Şimdi yemek yemeye geldik. Hemen şöyle gördüğünüz gibi Sebil'in karşısındaki, şöyle göstereyim. Osmanlı Restoran diye yazıyor. Fiyatları gayet makul. Şöyle çekiyorum. Siz buradan incelersiniz. Yani 50 euroyu bozdurduk. 97 Bosna Hersek marka aldık. Şöyle bir köri soslu tavuk söyledim. 13 lira gibi düşünün yani. 100 lirada 13 lira gibi bir şey. Fiyatları ona göre endekslersiniz siz. Şu şekilde Bosna Hersek markları var. Üzerinde Musa Kazım Katik. Şu şekilde. Arkası da bu şekilde. Gıcır gıcır. Bu da 20 mark.
Şu da 10 mark. Bunun üzerinde yazan isim de Türkçe ama şu 20'liktekinin ismi yabancı. Yabancı yazıyor. Yunanca gibi bir şey yazıyor. Çok anlamadım. 1700'lü yıllardan kalmaymış zaten. Paralarımız da bu kadar. 50 euroya bunlar geldi. Şimdi yemeğimizi yedikten sonra ufak bir yürüyüş yapalım dedik. Görüyorsunuz her yer kar burada. Burada bir nehir var. Böyle boylu boyunca uzanıyor, gidiyor. Şehri ikiye bölüyor. Şöyle devam ediyorum ileriye doğru. Burada bu şekilde bir devasal bir yapı var. Bu yapı buranın Saraybosna Milli Kütüphanesi diye duydum burayı. Milli Kütüphaneymiş. Bayağı büyük. Burada da şehri sembolize eden Saraybosna'nın yazısı var. Şöyle yola inebilirsem göstereceğim. Şöyle yani şu an gündüz saati olduğu için ışıkları yanmıyor. Bu şekilde buraya gelip burada da böyle güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Her yer kar gördüğünüz gibi. Şöyle etrafı da göstermiş olayım.
Hello, welcome.
You speak Turkish?
I know prices. Bir magnet, 2 mark, 3 magnet, 5 mark.
Okay.
İçeri bakalım mı?
Çeşit var mı içeride? Çeşit. Çeşit.
Hepsin.
Hepsi.
Hepsin 3, 5 mark.
Okay.
Yes, don't worry.
Girelim.
I'm not.
Okay.
Thank you.
Sorry. Oh, you're filming.
<laughs>
Can I say hi?
Yes.
Just one by one, please. One more, just one by one.
Şuradan para çıkar.
Bozuk 5 mark mı onlar?
<laughs>
<laughs>
5 mark.
10 var orada. 10 ver.
Okay, and I will give you 5. Wait. Here, thank you so much. Teşekkür ederim. Enjoy in Sarajevo.
Thank you.
Bye bye.
Rica ederim.
Bye bye. Burada yerde bir pusula var. Okumuş olduğum kadarıyla söylüyorum. Bu pusulanın bu tarafı biraz daha Avrupa tarzında binalarla donatılmış. Pusulanın bu tarafı da ilerideki gördüğümüz küçük evler, eski Osmanlı tarzı evlerini andıran evlerin olduğu yer. Yani bu pusula Saraybosna'yı ikiye bölüyormuş bir anlamda. Yani okuduğum kadarıyla çok fazla araştırmadım ama bu şekilde bir bilgi edindik. Burası bir meydan. Burası katedral var burada. Ortodoks kilisesi diye biliyorum. Hemen bakalım. Sacred Heart Katedral 19. yüzyıldan kalma gotik katedral diyor. Bu şekilde bir görünüşü var. Kapalı olduğu için tabii ki içeriye giremiyoruz. Şöyle şurada da ürünler var. Onlara da bir göz gezdirmek istiyorum. Ha, burada yemek falan yapıyorlarmış böyle. İşte pizzalar, sosisli sandviçler falan tarzında. Ufak tefek böyle şekerlemeler satılıyor. Burada alkol satışı da mevcut. Şimdi akşam yürüyüşüne çıktığımızda böyle bir park gördüm. <clears throat> İçerisini bu şekilde ışıklandırmışlar. Şöyle oturma alanları, burada kafe falan da var. Kahve falan alabileceğiniz bir alan. Şöyle bir meydan. Şöyle fotoğraf çekinilebilecek.
Şu an böyle bir atmosfere sahip. Abi Saraybosna'da kilisenin önünde öyle bir eğleniyorlar ki ortama bak, ortama yıkılıyor. Ya arkadaş terminalin videosunu çekiyordum. Adamın bir tanesi geldi. Beni niye çekiyorsun falan filan yaptı işte. Videoyu sildirdi, biraz konuştuk da. Silmek zorunda kaldım. <laughs> Yeniden çekiyorum bu videoyu. Saraybosna'daki gezimizi tamamladık. Karadağ'a geçmeye karar verdik. Lakin bugün pazar olduğu için şehir tren istasyonunun olduğu yerdeki otobüs terminalinde otobüs yoktu. Orada taksicilerle konuştuk. Bir istasyon olduğunu daha söylediler. Sağ olsunlar telefonla aradılar. Öğrendiler buradan otobüs varmış. Karadağ otobüs varmış buradan. Acayip sinirlerim bozdu herif ya şimdi. Konuşamıyorum da. Neyse.
Geldik buradaki terminale. 2 kişi 54 euro karşılığında otobüse bilet aldık. Yaklaşık 6 saat sürecek yolculuğumuz var. Şimdi istasyondayız, bekliyoruz. Şöyle bir istasyonu da göstereyim. Şehir içinde böyle sarı bir alanı var. Burada kafeler falan mevcut. Hepsinde ücretsiz Wi-Fi falan var. Ve insanlar da iyiler, yardımcı oluyorlar. Şimdilik Saraybosna videomuz burada sona eriyor. Başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.